Merhaba gençler. Zor olduğunu düşündüğüm bir soruyla gene karşınızdayız. Şimdi bu soruya bakın bir kendinizce bir çözmeye çalışın. Tabi hocam biz bunu nasıl çiziyoruz falan <laughs> diyeceksiniz büyük ihtimal ama çizimler bu. Bilgi vermiş. Diyor ki EH ile FG'nin toplamının 24 olduğunu biliyoruz. Bilgi bu. Bir tane GK uzunluğu verilmiş 4. Onun dışında şeklin kare olduğunu biliyoruz. Başka da bir şey yok. Bir durdur uğraş lütfen çocuklar. Uğraştıysanız artık benimle devam edebilirsiniz. Şöyle. Şimdi bu EH dediği yer şurası çocuklar. FG dediği yerde şöyle yaparsam burası. Şimdi bu ikisinin eşitliğini bir şekilde kullanmam gerekiyor. Bir de ortada bir diklik var. Zaten kare dikin çok fazla olduğu bir yer. Diyorum ki benzerlik geçişi var mıdır? Bunun için EH ile FG'yi hipotenüs kabul eden üçgenleri bir çizmeye çalışıyorum çocuklar. Çizdim şuradan iki tane dik attım. Bunlar da dikkat edin, attığım dikler aslında karenin kenarlarına attım çocuklar. Şimdi açıları bir yazalım. Buraya mesela alfa desek 90 alfa beta, burası beta, burası alfa değil mi çocuklar? 90 alfa, burası tekrardan beta oldu. 90 alfa, şurada tekrardan beta oldu. Açıları doldurdum. Bunların da zaten dik kesiştiğini biliyorum. Şimdi ne oldu? Ne oldu biliyor musunuz çocuklar? Şimdi yazıyorum. E, şuna P diyelim acılar. Buna da T diyelim. E, P ve H üçgenine dikkat edin. E, P, H üçgenine dikkat edin. Dik üçgen görüyorsunuz. Alfa beta açıları. Bir de hangi üçgene dikkat edelim? F, T, G üçgenine dikkat edelim. F, T, G üçgenine dikkat edelim. Bu üçgenler ne oldular? Açı açı açıdan dolayı benzer oldular. Yalnız benzerliğe dikkat edin. Neye dönüştü biliyor musunuz benzerlik çocuklar? Eşliğe dönüştü. Nasıl hocam? Bu karenin kenarı değil mi çocuklar? Paralel attığım için. Bu da karenin kenarı. İkisinde de dikkat edin. Alfalar ne yapıyor? Karenin kenarlarını görüyor. O zaman bu üçgenler eş. Bu üçgenler eşse hipotenüsleri de eşit olur. Yani aslında EH ile FH'in toplamının 24 olduğunu söylüyor ya. 12 12 olacak o zaman bunlar. 12 olunca zaten aslında soruyu bitirmiş olduk. KF'yi sormuştuk. Bura 4 ise buraya da ne kalır çocuklar? 8 kalır. Bununla ilgili başka başka sorular da sorulabilir. Güzel bir kalıp oldu bence. Evet. Bence bu kalıbı değerlendirin çocuklar. Bir yere not alın. Bunu içeriden soruyoruz aslında ama bu da dışarıdan versiyonu bence havalı oldu. Evet çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.